Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Aile Sohbetleri serimizin ilk bölümünü bugün çekeceğiz. Gördüğünüz gibi bugün bir konuğumuz var. Doktor Rabia Hanım. Kendisini kısaca tanıtayım. Daha sonra konumuza geçeceğiz. Kendisi zaten biliyorsunuz eşim. Şu ana kadarki izlediğiniz videoların hep arka fonundaki kişi. Çekimler, montajlar, ayarlamaların hepsini Rabia yapardı. Bunun dışında sınıf arkadaşım aynı zamanda. Tıp Fakültesi dönem 5 öğrencisiyiz. İkimiz de aynı sınıfta, aynı gruptayız. Aynı zamanda çocuk gelişimi, çocuk psikolojisine çok ilgili olduğu için eş zamanlı Atatürk Üniversitesi'nden çocuk gelişimi bölümünü okuyor ve hedefi de pediatrist olmak. Umarız olur. Tüm tıp öğrencileri, tüm gençler inşallah istedikleri hedefe, istedikleri mesleğe sahip olurlar diye diliyoruz. Bugün evlilik, aile konulu bir sohbet edeceğiz. Kendisi aile konusunda daha bilgili, daha meraklı ve araştırmacı olduğu için evlilik, aile konularını birlikte işlemeyi düşünüyoruz. Bugün aynı zamanda bir kitabın tahlilini yapacağız. Kitapta olan evlilikle ilgili önemli adımları sizlerle paylaşacağız. Videomuzun ismini de bu sebeple Bir İlişki Kaç Adımdır diye koyduk. Bir ilişkinin, bir evliliğin önemli adımlarından bahsedeceğiz ve seri şeklinde olacak bu videolarımız. Ben kitabın yazarını ve kitap hakkında bilgi vermek için sözü Rabia'ya bırakıyorum.
Ben de hepinizi selamlıyorum. Bugün ilk defa kamera karşısına geçtiğim için biraz heyecanlıyım. Heyecanımı mazur görün lütfen. Bugün bahsedeceğimiz kitap Evliliğinizin Kaçıncı Kilometresindesiniz diye Doktor Kenan Taştan'ın yazmış olduğu çok güzel, kısa, net bilgiler içeren bir kitap. Biz bu kitabı daha yeni tanıştığımız bir dönemde görüp almıştık ve ikimiz de çok heyecanlanarak okumuştuk, çok keyifle okumuştuk. İstedik ki siz değerli seyircilerimizle de buradaki bilgileri paylaşalım ve hem de aile üzerine sohbet etmiş olalım. Kitabın yazarına gelecek olursak, kitabın yazarı Kenan Taştan, kendisi uzman doktor. Şu anda Atatürk Üniversitesi'nde, benim ikinci üniversitemin olduğu yerde doçent olarak çalışıyor aile hekimliği anabilim dalında. Aile danışmanlığı eğitimleri de almış ve aynı zamanda aile danışmanlığı, çift terapileri ve cinsel terapiler gibi alanlar üzerine de yoğunlaşmış bir insan. Sanırım kitabın baskısı şu anda kalmadı. Yani biz birkaç arkadaşımıza önermiştik ama bulamadılar. O yüzden biz de baskısı olmasa bile bu kitabı tanıtalım ki sizler de faydalanın diye düşündük. Kitaptan önemli gördüğümüz maddeleri listeledik ve bunları sırayla bir sohbet havasında size aktaracağız inşallah. Birinci maddeyi söylemek üzere sözü Yaşar'a veriyorum.
Teşekkür ederim Rabia. Güzel bir giriş yaptın.
Birinci madde, evlilik kadın için şiir, erkek için şuurdur. Bu ailede önemli konseptlerden sevgili izleyiciler. Çünkü kadın yaratılış olarak, yapısal olarak duygusal bir varlıktır. O yüzden evlilik onun için şiir gibidir. Erkek ise yapı olarak mantıksal yönü baskın olan bir varlıktır. O yüzden evlilik onun için daha çok şuurdur. Yani kendisini, düşüncesini, mantığını ortaya koyacağı bir ortamdır. Kadın ailenin manevi yöneticisidir. Erkek ise ailenin hukuksal, mantıksal yöneticisidir. Biz erkek kadının eşit olduğunu düşünüyoruz ama aynı olduğunu düşünmüyoruz. Ve ikinci şıkkı Rabia devam edecek.
Burada çok çarpıcı bir maddeye değineceğiz. Zayıfmış gibi davranmaktan yorulmuş her güçlü kadına karşılık, güçlüymüş gibi davranmaktan yorulmuş zayıf bir erkek vardır. Bir ilişkide kadın her zaman zayıf ve korunan, erkek de her zaman güçlü ve koruyan olmak zorunda değildir. Toplumun bu algısının değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Hepimiz cinsiyetimizden bağımsız olarak zayıf ve güçlü yönlere sahibiz. Mesela bir konuda kadın çok güçlü olabilirken diğer konuda da erkek çok güçlüdür. Yani illaki kadın her zaman zayıftır, erkek her zaman güçlüdür diye bir durum yok. Ve bu dayatmalar bence ilişkide hem erkeği hem kadını yoran durumlar.
Üçüncü adımda şöyle güzel bir cümle var. Bilen bir kadın olun ama bilmiş bir kadın olmayın. Çünkü bilmek mütevaziliği, bilmişlik ise bilgili olduğunu ispatlamayı gerektirir. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Bilenle bilmiş olmak gerçekten çok farklı. Zaten çevremizde bilmiş insanları hemen fark ederiz. Çok bilmişlik güzel bir şey değildir. Bilen biri olmak önemlidir. Kadının da bilmiş bir kadın olmasından ziyade bilgili, bilen bir kadın olması tabii ki daha üstün, daha makbuldür. Genç kızlarımızın hüzünlü prenses olmayı bırakıp bilge bir kadın olmaya ihtiyacı var. Kadınlarımız, genç kızlarımız bilge olmalıdır ki bilge bir nesil yetişsin.
Dördüncü maddemiz, aşk bir görme kusuru olarak da tanımlanabilir.
Zaten bilimsel olarak da insan aşık olduğu zaman duygularımızı kontrol eden beynimizdeki limbik sistem çok aktif olduğu için düşünmemizi, daha bilinçli davranmamızı yöneten frontal korteksimiz birazcık arka planda kalır. Yani aşık olduğumuzda bilinçli davranışlarımız azalır, duygusal davranışlarımız artar. Aşk bitiyor peki ne oluyor? Çoğu bilim insanı aşkın yerini güvenli bir bağlanma ve sevgiye bıraktığını söylüyorlar. Ben de buna inanıyorum. Tabii ki ilk baştaki gibi işte her gördüğünde nabzının yüze çıkması olmuyor ama yerini bağlı bir sevgiye bırakıyor. Sevgi ona onun ihtiyacını kendi ihtiyacından vazgeçerek vermektir. Evlilikse birlikteliğin tek başınalığa zaferidir. Evliliğin lügatinde ben yoktur, biz vardır.
Evlilikte doğru insan olmak, doğru insanla evlenmekten daha önemlidir. Sevgili dostum, doğru insanı aramayı bırak, doğru insan ol. Zaten doğru olduğun takdirde doğru insan sana göre seçilmiş, senin karakterine göre ayarlanmış o kişi seni bulacaktır.
Altıncı maddeye gelecek olursak, her zincir en çürük halkası kadar güçlü ve dayanıklıdır. Bazen ailede çok küçük sorunlar vardır ama bu küçük sorunlar sürekli tekrarlanır, sürekli tekrarlanır. Eğer bu küçük sorunları nasıl olsa küçük deyip önemsemezsek ve görmezden gelirsek bu zamanla evliliğin boşanmaya kadar gitmesine sebep olabilir. Evlilik bir zincirdir ve her olay birbirine bağlıdır, birbirini etkilemektedir. O yüzden evliliğinizde yaşadığınız hiçbir olayı, hiçbir küçük de olsa bir sorunu bence çözümsüz bırakmamalısınız. Çünkü eğer o çözülmezse diğer zincirlere bağlanacak ve iş çok büyüyecektir. Ama tabii ki bunun çözümü de var. Çözümü oturup konuşabilmek ve o sorunu çözmek. Zaten bir ip koptuğu yerden bağlanırsa, düğümlenirse o ipin en güçlü yeri o düğüm noktası olur. Siz de evliliklerinizde küçük sorunlarınızı oturup çözerseniz ve oraya bir düğüm atarsanız ilişkinizin en güçlü yeri o sorun yaşadığınız yer olacaktır.
Bir kadının tüm erkekleri anlaması için bir erkeği tanıması yeterlidir. Fakat bir erkeğin tüm kadınları anlaması için bir kadını tanıması yetmiyor. Sevgili dostum, bu biraz karmaşık gibi anlaşılıyor ilkin aşamada ama aslında çok basit. Çünkü erkek beyni genellikle basit çalışan ve kaba tabirle desek düz düşünen bir beyindir. Kadın beyni ise daha kapsamlı, daha kompleks düşünen bir yapıya sahiptir. Kadın beyni komplekstir ve tüm kadınlar farklı beyin yapısına <laughs> sahip olduğu için Genellikle farklı düşünce yapılarına sahip olduğu için bir erkeğin onları tanıması çok zor. Bir kadını anlasa, tanısa bile. Fakat erkek beyni çok kolay anlaşılan, anahtar noktaları çok kolay çözülen yapıya sahip olduğu için bir kadının bir erkeği tanıması tüm erkekleri, tüm erkek yapısını tanımasına yetecektir. O yüzden sevgili erkekler, kadınlarınızı kompleks düşünüyor diye suçlamayın. Bunu bir fırsat olarak, sizin eksiğinizi kapatan bir unsur olarak görün ve sevgili hanımlar, erkekleri de çok kaba, hiçbir şeyden anlamayan, aşırı derecede düz düşünen olarak görmeyin. Bu genelde onların normal yapısıdır. Normal beyin yapısı böyledir. Tabii ki istisnalar var. Kişiden kişiye değişen durumlar var ama genel olarak böyle geçer.
Bir kadın evleneceği erkeğin değişeceği inancıyla evlenir ama genelde erkekler değişmezler evlendikten sonra. Bunun tam tersine erkekler de kadınların değişmeyeceği inancıyla evlenirler ama kadınlar da evlendikten sonra genelde değişirler. Bunu az önce Yaşar'ın bahsettiği beyin yapılarının farklılığıyla açıklayabiliriz belki. Kadınlar daha detaylı ve kompleks düşündükleri için değişikliklere ayak uydurabilmeleri de, değişime açık olmaları da bir nebze daha kolay oluyor. Bu yüzden değişiyorlar. O yüzden evlenmeden önce erkekler karşısındaki kadının değişebileceğini, kadınlar da erkeğin değişmeyeceğini bilmeleri lazım. Bu sizin için evliliğin ilk yıllarında sorun oluşturmayabilir ama belki sonradan çok zorluk oluşturacak. Bunları nazara alarak evlenmekte fayda var diye düşünüyorum.
Kadının tatmin olması erkeğin en büyük ödülüdür. Kadın mutlu olmazsa erkek mutlu olmaz, erkek mutlu değildir. Yani tabii ki ailede karşılıklı olarak mutlu olmak lazım. Bir taraf mutlu olmazsa tabii ki diğer taraf da mutlu olamaz. Ama bir erkeğin mutlu olmasının en ana şartı eşinin mutlu olmasıdır. Eğer kadın mutluysa aile de mutludur, erkeği de mutludur.
Son maddelere yaklaşıyoruz. Burada kadın ve erkek arasında çoğu zaman tartışma meselesi olan alışveriş konusuna değineceğiz. Yazar demişti ki alışveriş erkekler için bir stres durumuyken kadınlar için bir stresle baş etme yöntemidir. Bunu kabul etmemiz gerektiğini söylüyordu. Yani erkekler kadınların alışverişlerine tahammül etmeli. Kadınlar da erkeklerin alışverişe çıkmak istememesini anlayıp onlara anlayış göstermelidir diyordu yazarımız. Ben bir de şuna değinmek istiyorum. Tamam, alışveriş gerçekten rahatlatıcı bir yol olabilir ama ihtiyacımızdan fazla olanı almak bizi mutlu etmez. Hatta uzun vadede bizim stres seviyemizi arttırır ve hayatımızda kocaman bir boşluk oluşturur.
Biz o boşluğu doldurmaya çalıştıkça daha çok alışveriş yaparız. Az ve kaliteli olanla yaşam ise mutluluk sandığının anahtarıdır. Sadelik ve minimalizm konusunda benim örnek aldığım kanallar Sade Evim ve Hikmet Anıl Öztekin'in YouTube kanalları. İkisi de birbirinden kaliteli içerikler üretiyor. Sizin de eğer bu konulara ilgi duyuyorsanız takip etmenizi tavsiye ederim. Evliliğin en önemli takısı istisnasız anlayıştır. Bir Danimarka atasözü der ki, sağır bir erkek ve kör bir kadın ne kadar da mutlu bir çifttir. Burada bize şu söylenmek istiyor. Erkekler ilişkide bazı şeyleri duymamalı, kadınlar ise bazı şeyleri görmemelidir. Arada gözümüzü yummalıyız bazı hatalara karşı. Zaten karşımızdaki insan tamamıyla mükemmel bir insan olamaz. Her insanın hataları var. Tam da %100 bize uyumlu bir insan olamaz. Önemli olan bu farklılıkları, bu hataları ya da bu eksiklikleri anlayışla karşılayabilmek ve farklılıklarımızı zenginlik olarak görebilmek ve birbirimizi tamamlayabilmek.
Evet sevgili dostum, bu da son şıkkımız, son bölümümüz mutlu evlilik için, bu video için son söyleyeceğimiz adım olsun. Fırtınalı havada dalgaları kontrol edemeyiz ama o dalgaların üzerinde sörf yapmayı öğrenebiliriz. Tüm ailelerin, tüm ilişkilerin mutlaka sorunları vardır. Karşı tarafların birbiriyle anlaşamadığı, çakıştığı noktalar vardır ve bu tamamen normaldir. Olması da gerekiyor. Bu anlaşamadığımız noktaları büyütmeye, abartmaya ve önünü alamayacağımız bir sorun haline getirmeye kesinlikle gerek yok dostlar. Nasıl bir denizde fırtınanın olması normalse bir ilişkide de anlaşmamanın, fikirlerin çakışmasının olması normaldir. Ama bizim yapmamız gereken bu dalgalarda boğulmayıp bu dalgalar üzerinde sörf yapmayı öğrenebilmek, bu dalgalarla başa çıkabilmek, bu dalgalarda boğulmadan fırtına sürecini atlatabilmek. Son olarak sorunsuz aile olamayız ama sorumluluk hissi, sorumluluk bilinci güçlü olan bir aile olabiliriz. Bugün okuduğumuz bir kitaptan beğendiğimiz notları başka araştırmalarımız, okuduklarımız, başka kitaplardan olan öğrendiklerimiz ve kendi fikirlerimizle harmanlayıp 12 şık halinde size sunmaya çalıştık. Daha yolun başındayız. Bu işlerle yeni uğraşmaya başladık ve öğrenme aşamasındayız. Sadece bu öğrenmenin sizlerle birlikte olmasını istiyoruz.
Umarız videomuz faydalı olmuştur. Sözü sana bırakıyorum.
Ben de bugün ilk defa sizlerle sohbet etmekten çok keyif aldım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımız daha çok küçük ve yeni ama bizimle birlikte öğrenmeye devam etmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basın lütfen. Bu şekilde biz de daha da motive oluyoruz. Sizin yorumlarınızı, fikirlerinizi, beğenilerinizi gördükçe daha da motive oluyoruz. Haftaya bu sohbetin devamıyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize, ailenize, sevdiklerinize, sağlığınıza ve kitaplarınıza iyi bakın. Görüşmek üzere.